Premium pakete sahip Touareg 3 litre TDI 4 çeker otomobille yaklaşık 250 kilometre yol yaptık. Çok konforlu ve çok lüks bir otomobil. Touareg'in davranış karakteristiğini şurada hemen vites kolunun arkasında bulunan bir düğmeyle ayarlayabiliyorsunuz. Burada bir yol konumu var, bir de yol dışı konumu var. Tabii seçtiğiniz yol şartlarına göre otomobilin motor cevabı, vites kutusu değişim aralıkları, direksiyon karakteristiği, ABS karakteristiği, çekiş kontrol sisteminin karakteristiği tamamen değişiyor. Örneğin Touareg'imizde toprak bir yolda gidiyoruz ve düğmemizde off-road modunda. Normal şartlarda tekerleklerde herhangi bir anormallik olmadığında otomobil %60 arkadan %40 önden çekiş durumunda. Fakat tekerleklerden herhangi birinde bir çekiş kaybı olduğunda torsen diferansiyel hemen öne ve arkaya giden güç miktarını, tork miktarının yüzdesini değiştiriyor ve otomobilin dinamik olarak çok stabil kalmasını sağlıyor. Bu konuştuklarımız tabii ki asfalt yol dışında toprak yollarda veya daha kaygan zeminli yollarda ama nispeten üst süratlerde geçerli. Esasında Touareg'in çok daha zor yol dışı şartlar için hazırlıkları var. Şunu söyleyeyim, mesela low modu var. Yani torku 2.66 katına, 2.5 katından fazla arttıran low konum var. Burada tabii otomobil çok daha yüksek torkla ama yavaş arazideki engellerin üzerinden geçebilme, hareket edebilme kabiliyetine sahip. Ayrıca biraz önce söylediğimiz torsen orta diferansiyelinde kilidi mevcut. Orta diferansiyeli kilitlediğinizde güç dağılımı artık sabitleniyor. Toplam gücün veya torkun da diyebiliriz buna %50'si öne, %50'si arkaya gidebiliyor. Dolayısıyla arazide önde veya arkada herhangi bir problem olduğunda tutunan taraf en az %50 torka sahip ve dolayısıyla o problemli durumdan otomobilin rahatça çıkmasını ve ilerlemesini sağlıyor. Onun dışında mutlaka şunu da eklememiz lazım. Bu yol dışında zor şartlarda bir de arka diferansiyelin çok büyük bir katkısı oluyor. Arka diferansiyeli de kilitleyebiliyorsunuz ki bu da arka teker sağ veya sol arasındaki tutunma problemini, yani kaygan bir zeminde tekerlerden bir tanesi tutunamıyorsa eşit olarak arkaya giden gücü %50, %50 böldüğü için tutunan teker yeterli oluyor ve otomobili o problemli durumdan sıyırıp çıkarabiliyor. Tabii bunlara ek olarak mutlaka çok önemli bir özelliğini daha söylememiz lazım. O da süspansiyon yükseklik ayarı. Otomobilin yüksekliğini yerden 147 mm ile 300 mm arasında değiştirebiliyorsunuz. 300 mm 30 cm çok ciddi bir rakam. Onu da vites kolunun hemen sağ tarafındaki düğmeden yapabiliyorsunuz. Ortada düğmenin orta konumunda otomobil normal yüksekliğinde, yani yolda da kullanabileceğiniz ve yol dışında da Yumuşak parkurlarda kullanabileceğiniz yükseklikte. Onun dışında sağa çevirdiğinizde off-road moduna yükseliyor. Daha sonra bir kademe daha var. Ekstra yol yüksekliği, özellikle su geçişleri gibi kritik noktalarda kullanılabilecek bir ayar daha var ve bütün yüksekliğini otomobilin yine önünüzdeki ekrandan derecesine kadar görebiliyorsunuz. Bu da tabii biraz önce söylediğim gibi Touareg'in yol dışındaki performansına çok ciddi bir katkıda bulunuyor. Ayrıca bu pneumatik ayarlı süspansiyon sisteminin çok önemli bir özelliği daha var. Mesela eliniz kolunuz dolu geldiniz, arka bagaja koyacaksınız. Otomobilin yüksekliğini indirmek için arkada bir düğme var. Ona bastığınızda çok daha kolay yükleyeceğiniz bir yüksekliğe düşüyor arka bagajın seviyesi. Kullandığımız otomobil premium pakete sahip ama beni etkileyen çok ilginç özellikleri var. Mesela koltuk ısıtmaları, 3 kademe koltuk ısıtmaları, ayrıca onun dışında direksiyon ısıtması ki kışın hele de bir SUV yol dışında kullanıldığında gerçekten insanı çok rahatlatabilir özellikler. Onun dışında bayıldığım bir özelliği daha bagaj hacmi. 580 litrelik bir bagaj hacmine sahip ve bir de şu görmüş olduğunuz cam tavan gerçekten otomobilin rahatlığına, aydınlığına ve özellikle de arkada oturanların görüşüne çok büyük bir katkısı var.
Volkswagen.